Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Bugün pazar hazırlığı, biber topluyoruz. Bakın. Bakın biberlere. Şöyle göstereyim. Bakın. Biberlerimiz bu şekilde. Görüyorsunuz. Maşallah, subhanallah. Şöyle. 6'dan beri biber topluyoruz. Hala da bitirmiş değiliz. Gördüğünüz gibi maşallah. Bu hafta biberlerin dökümleri çok güzel. Çok bereketli. Subhanallah. Bakın. İnanın bu şekilde görünüyor ama şu biberin boyu 2 karış var. Bakın. Şimdi toplaması biraz zor oluyor tabi. Bir elimde telefon çekiyorum bir taraftan. Bunlar bizim emeklerimiz. İlk günden bu yana dikerken de gösterdim ya. Aşama aşama. Şimdi bu biberlerimizin hasatı. Bunları kaç aydan beri topluyoruz hemen hemen. Maşallah. Bakın. Biber toplaması biraz meşakkatli, zor. Nedeni dallar kırılıyor. Biberler kırılıyor. Böyle. Bakın. Bunu boşaltacağız şimdi.
Bakın arkadaşlar, biberlerimiz gerçekten de çok güzel. Adeta su gibi. Uf, biberden sonra buraya gireceğim. Bunlar pembe domatesler. Bakın. Çok güzel olmuşlar maşallah. Subhanallah. Bakın. Şöyle. İnsan yoruluyor. Bu işler yorucu ama inanın böyle yaptıklarımız hasada başladığı zaman meyve vermeye insanın yorgunluğu kalmıyor. Tabii o an yorucu oluyor ama böyle bu yaptıklarını insan gördüğü zaman meyvede kızarmaya falan başladığı zaman bakın şöyle. Bakın. Adeta cennetten bir köşe. Rengarenk. Kırmızısı, pembesi. Şu biraz çatlama yapmış. Olsun, o kadar olacak. Bugün buradan da toplayacağız. Bakın bunlar benim kendi tohumlarım. Bakın. Evden diktiğim domatesler bunlar benim. İşte bakın şu domatese. Şöyle tutayım ben. İnanın benim elim almadı bunu. Bakın. Allah tarafından içi boşluk. Sanki simit gibi. Bakın. He. Bunlar da çeri. Bu çeriler menemenlik domates gibi olmuş. Acaba neden olmuş? Bakın. Buradan çıkayım.
Bakın bu fasulyelerimizden ilk fasulyemi sökmedim. Çok güzel dökmüş. Bakın. Sökecektim. Baktım ki döküm var. Dokunmadım. Domates niye yarısı beyaz yarısı siyahmış? He. Domateslerimiz ayrı bir farklı. Bir taraf kızarmış, bir taraf kızartmamış daha. Burada yine bir çerimiz var. Bu domates sarı olmuş. Hayret ettim. Resmen sarı domates. Fıstık. Fıstık. Nereden geliyorsun fıstık? Bu da bizim kedimiz. Fıstık. Fıstık. Fıstık önde, ben arkada gidiyoruz. Gel fıstık. Şu pepina. Arkadaşlar. En son biberleri, son biberim dedim dikerken. Bakın. İnanın bunlar kendi fidelerim. Bakın şöyle. Ben sürekli üstüne basa basa söylediğim söz buydu. Ben kendim ne dikiyorsam fidemi de o şekilde satıyorum. Ayrı bir fidem yok dedim her sefer. Bakın biberlere. Bunlar iki karıştan da uzun. Az önce biber topladığım yerin fidelerini biz tabii parayla alıyoruz ilk önce de. Erken çıksın diye. Bunlar benim kendi fidelerim, kendi tohumlarım. Bakın şöyle. Niye ışık yaptı bu? Salatalıklar. Evet, şuradan bakalım. İşte biberlerim. Dediğim gibi bunlar kendi tohumlarım, kendi fidelerim. Kesinlikle parayla alma, hibrit tohum değil. Tamamen doğal kendi tohumum. Her yıl aynı kendi tohum ekerim ben. Görüyorsunuz. Bugün perşembe, pazar işi tabii ki. Şöyle tutalım. Böğürtlenler. Bakın.
Arkadaşlar şurada bamyam o zaman sık diye fideledim. Garip bir şeyde kutuda bamya vermiş. Neyse, burada keseyim, çok işim var. Bana kolay gelsin. Gerçekten çok işim var. Şöyle şuradan domatesleri çekeyim bari. Telefonu neden ışık yaptı anlayamadım. Bana kolay gelsin. Herkese iyi günler. Hayırlı günler.